Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci konumuz olan Hz. Muhammed'in peygamberlik yönüyle ilgili konuşacağız. Geçen dersimizde Peygamber Efendimizin şahsiyetiyle ilgili konuşmuştuk. Onun belli başka özellikleri vardı. Mütevazı olması, adaletli olması, cesaretli olması, hoşgörülü olması, önemli özelliklerinden biri olan güvenilir olması gibi. Bugün de peygamberlik yönüyle ilgili özellikleri nelermiş onun üzerine konuşacağız. Başlayalım. Hz. Muhammed insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak için Yüce Allah tarafından görevlendirilmiş peygamberdir. Peygamber Efendimiz'i biliyoruz. Peki peygamber olarak o kimmiş? Bunlardan bahsetmiş bakalım. Peygamber Efendimiz insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak için arkadaşlar, dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak için Allah tarafından görevlendirilmiş bir peygamberdir. Kendisi her şeyden önce bir peygamberdir. Onu Allah göndermiştir ve gönderilme amacı neymiş? İnsanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak. Devam edelim arkadaşlar. Peygamberlik görevinin başında insanları Allah'a iman etmeye çağırmak yer alır. Peygamber Efendimizin çeşitli görevleri var ama görevlerin en başında bir peygamber olarak temel görevi insanları Allah'a iman etmeye çağırmakmış arkadaşlar. Devam edelim. Hz. Muhammed'in peygamberlikle ilgili görevleri. Burası çok önemli arkadaşlar. Bunlar Peygamber Efendimizin peygamberlik yönüyle ilgili temel görevleridir. Birincisi tebliğ, ikincisi tebyin, üçüncüsü teşri, dördüncüsü temsil. Bu kelimeler Arapça kelimeler olduğu için çok karıştırırsınız. Testlerde, kitaplarda çok karşınıza çıkar. O yüzden lütfen güzelce dikkatli dinleyin ve bunları mutlaka not alın. Hz. Muhammed'in tebliğ görevi. Yüce Allah tarafından insanlara doğru yolu göstermeleri, emir ve yasakların onlara bildirilmeleri için her topluma bir peygamber göndermiştir. Bu bildirme kelimesi bizim için önemli. Peygamberlerin de Allah'tan aldıkları bilgileri eksiksiz olarak insanlara ulaştırmalarına biz tebliğ diyoruz. Neymiş? Peygamberlerin Allah'tan aldıkları bilgileri, emirleri ve yasakları insanlara iletmesine tebliğ deniyormuş. Tebliğ bildirme demek zaten. Bir diğer kavramımız Hatemün Nebiyyin kavramı arkadaşlar. Hatemün Nebiyyin peygamberlerin sonuncusu, kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan anlamında Hz. Muhammed'in bir sıfatıdır. Peygamber Efendimizin sıfatı Hatemün Nebiyyin. Nebi peygamber demek, hatem son demek zaten. Türkçe'ye çevirdiğimizde son peygamber anlamına geliyor. Peygamber Efendimiz Hatemün Nebiyyin olarak peygamberlerin sonuncusudur ve biz biliriz ki ondan sonra asla ve ama asla yeni bir peygamber gelmeyecektir. Bu da çok önemli bir kavram. Bununla ilgili Ahzab suresinde de Allah-u Teala o Allah'ın elçisidir ve peygamberlerin sonuncusudur diyerek bu sıfatı tasdiklemiş oluyor aslında.
Devam edelim. Hz. Muhammed, Hz. Adem ile başlayan peygamberler zincirinin son halkasıdır. Hz. Muhammed Allah'ın emirlerini eksiksiz olarak uygulamış ve ulaşabildiği herkese tebliğ etmiştir. Peygamber Efendimiz başta Allah'tan aldığı emir ve yasakları kendisi eksiksiz bir şekilde uygulamış ve ulaşabildiği herkese bunları tebliğ etmiş, ulaştırmıştır. Çeşitli İslam dünyasının çevresindeki, Arap Yarımadası'nın çevresindeki çeşitli insanların Müslüman olmaları için davet mektupları göndermiş elçiler aracılığıyla. Bunlar arasında Bizans var, Mısır var, Sasani Devleti var. O dönemler için söylüyorum. Habeşistan var, Yemen var. Tabii zamanla Peygamber Efendimizin vefatından sonra da bunun başta 4 halife, daha sonra diğer İslam halifeleri devam ettirmiş ve İslam coğrafyası genişledikçe her zaman tek amacımız tüm dünyayı Müslümanlığa davet etmek olmuştur arkadaşlar. Tabii Peygamber Efendimizin ömrü çok uzun bir süre vefa edemediği için kısa bir alana yaymaya çalışmış, kısa bir alana davet mektupları göndermiş. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar, tebliğ görevi sadece peygamberimize hastır. Biz de evet insanları İslam dinine davet edebiliriz ama bizim bu yaptığımız tebliğ olmaz. Çünkü bu Peygamber Efendimizin az önce söylediğimiz gibi onun peygamberlikle ilgili bir vasfıdır. Bizi ilgilendirmez. Onun yaptığı o dönemdeki davete evet tebliğ diyoruz ama ondan sonra İslam halifelerinin ya da işte daha sonraki İslam hükümdarlarının devam ettirmesine biz sadece çağrı diyebiliriz. Bunu mutlaka bilin ve karıştırmayın. Hz. Muhammed 40 yaşına ulaştığında Allah'tan vahiy olarak tebliğ ile görevlendirilmiştir. Tebliğ sürecinde her türlü sıkıntıya sabretmiş, kararlılıkla görevini yerine getirmiştir. O daima insanları hak ve adaletten yana olmaya davet etmiştir. Peygamber Efendimiz'e 40 yaşında peygamberlik geliyor, bunu biliyoruz. Çeşitli zulümlere uğruyor. Ama buna rağmen gerçekten çok çok fazla sabırla davranıyor. Bütün zulümlere katlanıyor ve buna rağmen her zaman herkesi hak ve adaletten yana olmaya davet ediyor. İnsanlara hoşgörülü davranıyor. Hz. Muhammed belli bir topluluğa değil, bütün insanlığa hitap etmiştir. Bu neden? Çünkü İslam dini evrensel bir dindir. Sadece Arap yalısına ya da sadece Mekke'ye, sadece Medine'ye gelmemiştir. O kıyamete kadar yaşaması için Kur'an-ı Kerim ve sünnetini emanet bırakmıştır. Bakın ne diyor? Kur'an-ı Kerim ve sünneti kıyamete kadar yaşaması için emanet bırakmıştır. Kime? Bize emanet bırakmıştır. Biz Müslümanlara emanet bırakmıştır. Bizim üzerimize düşen de aynı onun bize getirdiği şekilde onu korumak ve emir ve yasaklarını yerine getirmektir. Bu emanetlerin doğru bir şekilde anlaşılması ise tabii ki Müslümanların görevidir. Zaten bunu az önce söyledik. Hz. Muhammed'in tebyin görevi. Bunlar çok karışık, birbirine benzer kelimeler. O yüzden ezberlemeye çalışalım. Tebyin bir şeyin açığa kavuşması, açıkça söylemek, anlaşılır bir dille açıklama anlamlarına gelmektedir.
Hz. Muhammed'in en temel görevi kendisine gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i yaşamak, insanlara bildirmek ve açıklamaktır. Biz tebyin deyince ne anlayacağız? Açıklamayı anlayacağız. Peygamber Efendimizin birinci görevi neydi? Allah'ın emir ve yasaklarını iletmekti. İkinci görevi o ilettiği emir ve yasakları açıklamak. Bakın burada Nahl suresinde Allah-u Teala diyor ki o peygamberleri apaçık delillerle, kutsal metinlerle gönderdik. İnsanlara indirdiklerimizi kendilerine açıklaman için ve ola ki üzerinde düşünürler diye sana da uyarıcı kitabı indirdik diyor. Diyor ki biz sana uyarıcı bir kitap olan Kur'an-ı Kerim'i gönderdik. Senin de görevin bunları insanlara iletmek ve onlara açıklamaktır. Bu da Peygamber Efendimizin ikinci göreviydi. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de hayatın bütün alanlarına dair, bakın hayatın bütün alanlarına dair emir ve yasakları bildirmiştir. Hz. Muhammed de bu emir ve yasakları insanlara açıklamıştır. Bazen öyle şeyler oluyor Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler var. Mesela muhkem ayetler var, çok açıktır. İşte namazını kıl, orucunu tut gibi. Ama bazı ayetler vardır ki biz bunlara müteşabih ayetler deriz. Müteşabih ayetler ilk okuduğunda ilim sahibi olmayan kimsenin anlayamayacağı şeylerdir. Yoruma açıktır. Peygamber Efendimiz zamanında Peygamber Efendimiz sağ iken ona sahabe bunları sorup açıklatmıştır. İşte Peygamber Efendimiz gerek bu tarz ayetler gerekse insanların anlayamadığı yerlerde görevi bize o emir ve yasakları ince ayrıntılarıyla açıklamaktır. Bu da bir diğer görevi Peygamber Efendimiz. Yüce Allah ibadetleri Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde emretmiştir. Evet. Bu ibadetlerin nasıl yapılacağı ile ilgili ayrıntıları Hz. Muhammed vasıtasıyla insanlara bildirmiştir. Bakın arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Allah bütün alanlara dair bize emir ve yasaklar göndermiş. Hayatın bütün alanlarına dair. Ama eğer her şeyi ayrıntılı yazsaydık ne olurdu? Yani bu içinden çıkılamaz bir hale gelirdi. Kur'an-ı Kerim koskoca kapkalın bir kitap olurdu ve insanların aklını kullanmasına da gerek kalmazdı. Daha da önemlisi. Bu yüzden Allah Teala emirleri vermiş ama Peygamber Efendimiz'e nasıl yapılacağı ayrıntılarını açıklaması için görevlendirmiş. Onu tebyin göreviyle vazifelendirmiş. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala der ki namazınızı kılın. Tamam ama bu namaz nasıl kılınacak? Kaç rekat, nasıl, ne şekillerde kılacağız, ne dualar okuyacağız. İşte bunları da peygamber vasıtasıyla bize bildirmiş. Namazın kılınmasını Allah Teala emretmiş ama onu nasıl kılacağımızı uygulamasını peygamber vasıtasıyla bize göstermiştir. Bu anlamda Peygamber Efendimizin tebyin görevi budur. Örneğin namaz ibadetini vermiş burada da. Ondan bahsettik zaten. Peygamber Efendimiz'e namaz nasıl kılınacak dediğinde diyor ki ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. İşte diyor ki bana bakın, benden örnek alın, ben açıklayıcıyım demek istiyor. Teşri. Teşri sözcüğü hüküm koyma, yasama anlamlarına gelir. Şeriat da buradan gelir. İslam dininde hüküm koyma yetkisi Allah'a ve Hazreti Peygamber'e aittir. Belli bir konuda hükümü sadece Allah Teala ve Peygamber Efendimiz koyabilir, biz koyamayız. Müslümanlar da o hükme uymakla yükümlüdür. Bizim görevimiz sadece Allah'ın ve Peygamber'in koyduğu hükme uymaktır arkadaşlar.
Devam edelim. Hz. Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'de yer almayan konularda da hüküm koymuştur. Kur'an-ı Kerim'de belli başlı şeyler yoktur ama bazı şeyleri biz Peygamber Efendimiz emrettiği için yapıyoruz. Çünkü biliyoruz ki Allah-u Teala da ona emrediyor. Ortaya koyduğu her hükümde Yüce Allah'ın izni ve bilgisi vardır. Ve bu durum Kur'an'daki bir hükmü açıklama ve teyit etme niteliği taşır. Devam edelim. Peygamber onları iyiliği emreder ve onları kötülükten men eder, yani yasaklar. Yine onlara temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar. Az önce dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de her şeyi yazmaz ama biz biliyoruz ki Peygamber Efendimizin yaptığı şeylerde bir hayır, yapmadığı şeylerde bir hayır vardır elbette. Biz ona bakarak bunları görüyoruz. Bu ayetten çıkaracağımız anlam şu: bu ayet Hazreti Peygamber'in helaller ve haramlar konusunda hüküm koyma yetkisini göstermiştir. Yetkisini örnek olacaktır. Peygamber Efendimiz bize söylemiştir. Şunlar şunlar haram yemeyin, şunlar şunlar helal yiyebilirsiniz. Ya da bir konuda haram demediyse biz onların helal olduğunu görüşünü anlayabiliriz. Ya da bunu oradan çıkarabiliriz. Bundan bahsediyor. Peygamber Efendimizin bir diğer görevi ise temsil görevidir. Bu Türkçe'de çok duyduğumuz bir kelime. Simge, örnek olma, belirgin özellikleriyle yansıtma, birinin veya bir topluluğun adına davranma gibi anlamlara gelir. Hz. Muhammed gerek ümmeti gerekse tüm insanlık için dini ve dünyevi konularda en güzel örnek olmuştur. Bakın Peygamber Efendimiz bize bir şeyleri söylüyor. Allah'ın emir ve yasaklarını bize bildiriyor. Ama bizim onu yapmamız için ne yapmamız lazım? Önce onu yapması lazım ki biz ondan görüp yapalım. Ne dedik az önce bir önceki konuda? Bir önceki özellikle şunu söyledi. Namazı nasıl kılacağız ya Resulallah diye sorduklarında o diyor ki namazı ben nasıl kılıyorsam öyle kılın. Yani ben size gelmiş en güzel örneğim demek istedi. O yüzden emir ve yasaklarda önce kendisinin örnek olması gerekiyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak temsil görevini işaret etmiştir. Hazreti Ayşe'ye Peygamber Efendimizin ahlakı nasıldır diye sorduklarında onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'dir diye örneklendiriyor. Yani diyor kendisi de Peygamber Efendimiz diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Biz ne yapıyoruz? Ona bakarak, onun güzel şahsiyetini inceleyerek nasıl ahlaklı bir insan olmak gerektiğini de ondan görüyoruz. Çünkü o bizim için en güzel insan, en güzel örnek. Devam edelim. Kur'an'ın ilk muhatabı olan Hazreti Peygamber onu en iyi şekilde anlamış ve yaşamıştır. Evet. Böylece söz, fiil ve davranışlarıyla insanlara örnek olmuştur. Üsve-i hasene kavramı işte burayla ilgili. Bu da çok önemli bir kavram arkadaşlar. İnanç, ibadet ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken tek ve en güzel model anlamına gelen Hz. Muhammed'in bir sıfatıdır. Bu da Peygamber Efendimizin bir diğer sıfatı Hatem-i Nebiyyin gibi Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken tek ve en güzel model. Bizim için en güzel model Peygamber Efendimizmiş. Bununla ilgili Peygamber Efendimizin sıfatı da üsve-i hasene sıfatı.
Bununla ilgili Asas suresinde Allah-u Teala Peygamber Efendimiz için içinizde Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklilik vardır. Diyor ki siz diyor Allah'ın ahiret gününe inanıyorsanız sizin için en güzel örnek hiç şüphe yok ki peygamberdir. Devam edelim. Hazreti Peygamber Kur'an'ın ortaya koyduğu ahlaki ilkeleri bütünüyle yaşamış. Bakın yaşamış, bizzat yaşamış ve örnek bir yaşam sürmüştür. Örnek bir yaşam sürmüş bize. İnsanlar da onu örnek almış ve İslamiyet'i en güzel yaşamaya gayret etmiştir. Yine söylediğimiz gibi Peygamber Efendimiz Allah'ın emirlerini başta kendisi çok güzel yaşamış ki ümmeti de ondan görüp güzel yaşasın diye bize düşen onun hayatından ibret alıp hayatımızı en güzel şekilde yaşamaya çalışmaktır. Hazreti Peygamber'in az önce söylediğim hadise geldik. Hazreti Peygamber'in ahlakının nasıl olduğunu soranlara Hazreti Ayşe, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dır şeklinde cevap vermiştir. Gerçekten çok güzel bir söz olmuş, çok güzel bir cevap vermiş Hazreti Ayşe. Biliyoruz ki Peygamber Efendimiz bir peygamber ve mükemmel bir şahsiyete sahip bir peygamber olarak da yapması gereken en güzel şeyi yapıyor ve bize en güzel şekilde örnek oluyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim ne emrediyorsa onu yapar, neyi sakındırıyorsa da ondan sakınır, onun ahlakı budur. Gerçekten başka söyleyecek pek bir şey yok. Böylece arkadaşlar bugünlük konumuzu bitirmiş olduk. Peygamber Efendimizin peygamberlikle ilgili görevleri nelermiş onlardan bahsettik. Bunlardan birincisi tebliğdi. Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara iletmekti. İkincisi tebyindi. Bu emir ve yasaklarını insanlara açıklamaktı. Üçüncüsü teşri, yani hüküm koymaktı. Peygamber Efendimizin hüküm koyma yetkisi vardı tıpkı Allah-u Teala gibi. Son olarak da temsil var, temsil sıfatı vardı Peygamber Efendimizin. Temsilde Peygamber Efendimizin bize örnek olmasıyla ilgili bir sıfattı. Böylece konumuzu bitirmiş olacağız. Gelecek dersimizde İslam'ı en güzel biçimde yaşamada Hz. Muhammed'e bağlılık ve itaatin önemi hakkında neler söyleyebilirsiniz şeklindeki sorumuza cevap arayacağız. Bugünlük dersimizi sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.